Buyurun Harun Hocam. Yayındayız. Orası başlıyor.
Ses, ses. bir, iki, üç, ses. Sayın Başkan Vekilim, kıymetli kulüplerimizin değerli yöneticileri, kıymetli antrenörlerimiz, sevgili sporcularımız. Öncelikle Türkiye Atletizm Federasyonumuzun en büyük organizasyonlarından birisi olan Turkcell Süper Lig yarışmamızın basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Ülkemizde bildiğiniz üzere yakın bir zamanda İslami Dayanışma Oyunları gerçekleştirildi. İslami Dayanışma Oyunları'nda da atletizm branşında bugüne kadar alınmamış en üst düzeydeki madalya sayısına ulaşarak atletizmde bildiğiniz üzere diğer branşlarla birlikte karşılaştırdığımızda birinci sırada İslami Dayanışma Oyunları'nı tamamlamıştık. Geçen haftalarda ise ondan öncesinde Akdeniz oyunlarında da aynı şekilde bütün branşlar içerisinde de madalya sıralamasında atletizmde bugüne kadar alınmamış en üst madalyaları elde ederek Akdeniz oyunlarında birinci sırada tamamladık ve geçen haftada Almanya'nın Berlin kentinde gerçekleştirilen Avrupa Atletizm Şampiyonası'nda da bir altın, bir gümüş, bir bronz madalyayla yarışmamızı tamamladık ve şu anda da Türk Atletizm Federasyonumuzun Turkcell Süper Lig basın toplantısında bulunuyoruz ve burada da kıymetli sporcularımız, değerli sporcularımız, özellikle de Eda Nur Tulum ve İsmail Nezir genç sporcularımız arasında en iyi çıkışı elde eden sporcularımız da şu anda buradayız. Bizler atletizm camiası olarak kendilerini tanıyoruz ama kendilerini bir kez daha burada tanıtmalarını isteyeceğiz. Öncelikle Eda Nur Tulum, seninle başlayalım.
Adım Eda Nur Tulum, on altı yaşındayım. Enka Spor Kulübü'nün sporcusuyum. Başarılarım U on sekiz Avrupa Şampiyonası'nda üçüncü oldum. E O F'da birinci oldum. İslam oyunlarında dört çarpı mix takımında üçüncü olduk. dört çarpı dört yüz bay-, bayanlarda da ikinci olduk. Yarınki düzenlenecek olan yarışmada tüm kulüplere ve tüm sporculara başarılar diliyorum. Teşekkürler.
Evet, biz de seni tebrik ediyoruz. Gerçekten inanılmaz çıkış yapan sporcularımız arasındasın ve elde etmiş olduğun başarılar da ülkemize gerçekten gurur kaynağı oldu. Bayrağımızı dalgalandırdın, İstiklal Marşımızı okuttun. Bunun için de Türkiye Atletizm Federasyonu adına bizler de sana bir kez daha teşekkürlerimizi iletiyoruz ve başarılarının devamını diliyoruz. Ve diğer genç yeteneğimiz aynı zamanda da Diamond League'de de e, katılmış en genç sporcular arasındaydı. Dünya Gençler Şampiyonası'nda inanılmaz başarıya imza atarken İslami Dayanışma Oyunlarında ve Avrupa Şampiyonası'nda da büyük başarılara imza attı. Galatasaray Spor Kulübümüzün de sporcusu İsmail Nezir, seni de tanıyalım.
E, merhabalar, ben İsmail Nezir. on dokuz yaşındayım. Galatasaray Spor Kulübü'nde yarışmaktayım.
Ee, bu yıl, bu sezon çok yoğun ve çok fazla yarışmalı geçen bir sezon oldu. Akdeniz oyunlarında dört çarpı dört yüzde e, erkeklerde üçüncü olarak sezona başladık. Sonrasında Dünya Gençler Şampiyonluğu yaşadım dört yüz metre engellide. Geçen yıl Berke'den sonra e, bu yıl bu şampiyonluğu kazanmam Türkiye adına çok güzel bir başarı oldu. Ee, ondan sonrasında İslami Dayanışma Oyunlarına katıldık ve şu anda e, Münih'ten geliyorum, Avrupa Şampiyonası'ndan. Orada da güzel bir yarışma sergiledik. Ee, ülkemi ve takımımı en iyi şekilde temsil ettiğimi düşünüyorum. Ee, şu an Süper Lig'deyiz. Yarışan tüm takımlara, tüm e, sporculara başarılar diliyorum. Teşekkürler.
Evet, biz de sana teşekkür ediyoruz. Özellikle Gençler Dünya Şampiyonası'nda elde etmiş olduğun başarıda Türkiye rekorunu kırarak dünya şampiyonluğuna ulaşmıştın. Bu da unutulmayacak bir başarı oldu. İstiklal Marşımızı okuttun, bize bu gururu yaşattın. Aynı şekilde Türkiye Atletizm Federasyonu adımıza bizler de bir kez daha teşekkürlerimizi iletiyoruz. Son olarak da genel değerlendirmeleri yapmak üzere Başkan Vekilimiz Sadin Sayın Kadir Doktor'a sözü bırakıyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Teşekkür ediyorum. Çok değerli basın mensubu arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Değerli M H K Başkanımız, federasyonumuzun temsilcileri, çok kıymetli sporcularımız, hepiniz hoş geldiniz güzel Bursa'mıza. Ee, yarın inşallah e, Turkcell Süper Lig final yarışlarımız başlıyor. E, yirmi beş yirmi altı Ağustos iki bin yirmi iki tarihlerinde Bursa'da Atletizm pistinde yapılacak yarışmalarımız. Birinci kademesi Haziran ayında yine Bursa'da yapıldı. Ee, Bursa'da düzenlenen yarışmalarda kadınlarda sekiz, erkeklerde yedi takım mücadele edecek. Kadın ve erkeklerde on beş takımdan yaklaşık üç yüz seksen sporcu mücadele edecek. Bu sporcuların arasında Münih iki bin yirmi iki Avrupa Atletizm Şampiyonası'nda beş bin ve on bin metrelerde iki madalya kazanan Yasemin Can, dört yüz metre engelli branşında bronz madalya kazanan Yasma, Yasmani Capello Escobar, Dünya Gençler Şampiyonası'nda dört yüz metre engelli branşında altın madalya kazanan İsmail Nezir kardeşimiz, gülle atma branşında gümüş madalya kazanan Pınar Akyol, onun yanı sıra Enka Kulübü'nde E O F'ta dört yüz metrede altın madalya kazanan Eda Nur Tulum kardeşim, bin beş yüz metre branşında altın madalya kazanan Ayşe Fidanoğlu da yarışacak. Birinci kademe yarışmaları sonunda, e, sonrasında kadınlarda birinci Enka Spor Kulübü yüz elli puan, ikinci Fenerbahçe Spor Kulübü yüz yirmi iki puan, üçüncü Beşiktaş Jimnastik Kulübü yüz altı puan almış bulunmakta. Erkeklerde ise birinci Enka Spor Kulübü yüz yirmi üç puan, ikinci Fenerbahçe Spor Kulübü yüz yirmi iki puan, üçüncü Galatasaray Spor Kulübü doksan sekiz puan olarak sıralanmaktadır.
yirmi beş Ağustos tarihinde saat on altıda kadınlar sırıkla atlama ile başlayacak olan yarışmalar yirmi altı Ağustos tarihinde on dokuz yirmi beşte, e, koşulacak dört çarpı dört yüz erkekler yarışması ile sona erecektir. Yarışma sonunda kadınlar ve erkeklerde ilk üç sırayı alan takımlar kupalarını, sporculara ise madalyaları törenle takdim edilecektir. Turkcell Süper Lig'in son, e, sonunda kadınlar ve erkeklerde şampiyon olan kulüpler iki bin yirmi üç sezonunda Avrupa Şampiyon Kulüpler Şampiyonası'nda ülkemizi temsil edecek. yedinci ve sekizinci sırada yer alan kulüpler ise küme düşerek iki bin yirmi üç sezonunda Spor Toto Kulüpler birinci Lig yarışmalarına katılacaktır. Ee, bu vesileyle bir bilgilendirme yaptım. Bu sene çok yoğun bir şekilde atletizme iliklerimize kadar hissettiğimiz bir yıl oldu. İslam oyunları, E O F, Akdeniz oyunları, işte ulusal ve uluslararası birçok müsabakaya katıldık. Sporcularımız son derece güzel başarılar elde ettiler. Hepsini buradan sizin vesilenizle tebrik ediyorum. Ee, aynı zamanda federasyon çalışanlarımız, antrenörler, kulüplerimiz, sporcularımız, özellikle hakemlerimiz çok yoğun çaba sarf ettiler. Hepsine tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa sorularınızı alabiliriz.
Evet, milli gururlarımız ve Sayın Başkanımıza da konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi iletiyoruz. Evet değerli atletizm severler, yarın başlayacak olan Türk, Turkcell Süper Lig yarışmamızın aynı şekilde güzel seyirlerin olacağı yarışmaları umut ediyoruz. Hepinize YouTube kanalımız olan T A F T V ekranlarına bekliyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Yönetim Kurulu üyesi. Yayın bitti mi arkadaşlar? Tamam.